Türkiye dönmeden az evvel doksan veya doksan bir yılında tesadüf aynı salonda bir konuşma daha yapıyordum. Dedim ki Amerika çok yaşayamaz. iki bin yirmi yılında yıkılması başlar. Oradan öteye geçemez. iki bin yirmi yılında. Oradan biraz kalktı. Ulan sen gayip bilici misin dedi. Ha bu salonda ben hatırlıyorum Rusya yıkılacak demiştin. Aha yıkıldı. Bu da kehanet gibi bir şeydir dedi. Dedim ki hayır, keskin zeka, keskin zeka. İşte benim sözüm Rusya hakkında iki bin yılını göremez şeklinde. Amerika hakkında da iki bin yirmi dörtte yirmide başlamak üzere yıkılma vetiresi başlayacak. Yahudi servetini Amerika'dan Çin'e taşıdığı an eyaletler arası kavga çıkaracak. Bunu ben Filistin kitabına da yazdım. Yani iki bin ikide kitaba da yazdım. Ben çok vergi ödüyorum, az hizmet alıyorum gibi kavgalar başlatarak Amerika'yı üçe veya beşe bölecek Yahudi. Onu süper güçlükten çıkarıp yerine Çin'i oturtacak. Yahudi kısa vadeli plan yapmaz, uzun vadeli plan yapar. Amerika'nın da daha yirmi sene otuz sene ömrü kalmadı. O da yıkılacak. Bizi beğenmeyen Avrupa Birliği de biz daha girmeden yıkılacak. Dünyada iki güç kalacak. Biri Çin, biri Türkiye. Çin Yahudi güdümlü olacak. Siyonizmle İslam kalacak. Siyonizmin karargahı Çin olacak, İslam'ın karargahı Türkiye olacak. Hiç şüphe etmiyorum. Siz gelişecek büyük Türkiye'nin öncü neslisiniz. Ben hayatımı kısmen kışta, kısmen ilkbaharda yaşadım. Bu Müslümanlar için ilkbahar, ehli küfür için sonbahardır. İslam'ın yazını görür müyüm, görmez miyim? Hiç mühim değil. Siz göreceksiniz. Yolunuz alnınız gibi açık olsun. Allah'a emanet. Allah'a emanet.